Ben de piyasaların genel kanısı üzerine iki yüz elli baz puanlık bir faiz artırımı beklediğimi söyleyebilirim. Ancak Aralık ayında da iki yüz elli baz puanlık bir faiz artırımı olabilir. yüzde otuz beşten yüzde otuz yedi buçuk, devamında yüzde kırk. Ee, iki kez daha faiz artırmak suretiyle artık kenara çekilip piyasaları takip eden, biraz daha F E D modelini uygulayan bir Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası karşımızda görebiliriz diye tahmin ediyorum. Ancak iki bin yirmi dört yılında yine merkez bankaları şahin tondaki söylemleriyle piyasaları biraz daha baskılamaya devam edeceğini ben düşünüyorum. Yine e, iki bin yirmi dört yılının ortasına kadar iki bin yirmi üç yılında önden yüklemeli yapmış oldukları faiz artımının etkileşimini e, iki bin yirmi dört yılının yarısına kadar gözlemleyen bir Merkez Bankası modeli karşımızda olabilir. E, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, genelde son aylarda piyasanın genel beklentilerini karşılayan kararlar vermeye devam ediyor. Herhangi bir sürprizle karşılaşmıyoruz. Özellikle son iki toplantıda. E, tabii ki yarınki toplantıda da iki yüz elli baz puanlık bir faiz artımı gelmesi durumunda piyasalara olumsuz yönde bir etkileşimin olacağını düşünmüyorum. E, pas geçmesi halinde e, dolar kurunda yukarı yönlü ataklar büyük bir ihtimalle yirmi dokuz lira seviyesinin üzerine çıkabilir. E, borsada satışlar gelebilir. E, bu kısa vadeli böyle bir dalgalanma görebiliriz. E, dediğim gibi e, piyasaların genel kanısı iki yüz elli baz puanlık bir faiz artırımı, sürpriz yapmayacağı yönünde, ancak pas geçmesi durumunda da tekrar e, döviz kurlarında yukarı yönlü hareketler, borsada tekrar aşağı yönlü destek seviyeleri gündeme gelir diye tahmin ediyorum. Tabii e, hem Hazine Maliye Bakanlığı'nın hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın son aylarda yapmış olduğu açıklamalar, yorumlar yine tek haneli bir enflasyona odaklandıklarını, tekrar e, bu tek haneli enflasyon için bütün mücadeleyi verdiklerini ve rahatlama döneminin de yine bir yıla tekabül ettiğini de işaret ediyorlar. Yine e, daha önceki açıklamalarında altı ay gibi bir rakam telaffuz ederken yine iki bin yirmi dört yılının tamamını kapsayan bir süreç de var karşımızda. Yine geçen hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, yıl sonu dolar tahminini de e, veya beklentisini anketini de açıklamış oldu. yirmi dokuz doksan dokuz lira seviyesinde. Tabii ki e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenti anketi de bu beklentimizi aslında doğruluyor. Şu anda e, dolar T L kurunda yirmi sekiz seksen iki lira seviyesindeyiz. Ancak yine e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu bir açıklama var. O da Türk lirasındaki değer kaybı sürecinin artık durduğunu ve bundan sonra değer kaybı olmayacağını işaret ediyor. Orada biraz e, kafalar karışıyor. E, şimdi iki bin yirmi dört yılı ile alakalı döviz kurundaki beklentiler, mesela benim kişisel olarak öngörüm, daha önceki yayınlarımızda da sık sık telaffuz ettiğim gibi kırk beş lira seviyesi. İşte bu yüksek bir seviye karşımızda varken pozitif ayrışacak e, veya kur etkisini enflasyonu nasıl düşürecek? Burada biraz daha kafa karışıklığı olduğunu ben gözlemliyorum. Tabii e, şöyle bir avantajımız da var. Enseyi karartmamak lazım. Tabii ki sancılı bir süreçten geçiyoruz. E, kolay bir süreç olmayacak önümüzdeki yıl. E, dolar endeksinde bir gerileme bekliyorum ben. Yani Amerika Merkez Bankası Fed'in para politikasına ilişkin kararlarıyla birlikte dolar endeksinde doksan iki seviyesine kadar bir geri çekilme e, sık sık zaten ifade ediyorum. Bu beklentim halen geçerli. Euro dolar paritesi bir sıfır dokuz seviyesinde. Malum bir seviyesinin altına kadar gerilemişti. Şimdi güçlü bir euro var karşımızda. Euro tarafında iki bin yirmi dört yılında bir on iki, devamında bir on beş seviyesini bekliyor olacağım. <clears throat> Petrol fiyatları sakin, hatta satıcılı seksen bir buçuk dolar seviyesinde. İşte petrol fiyatları düşüyor. Dolar uluslararası piyasalarda düşme evresine girebilir iki bin yirmi dört yılında. Euro toparlanır. Biz dolarla satın alıyoruz, euroyla satıyoruz. Bu bizi pozitif yönde destekleyen bir faktör. Tabii bugüne kadar uygulanan politikalara baktığımız zaman da mutlaka e, bir etkileşimi, mutlaka pozitif yönde bir katkısı Türkiye ekonomisine olacaktır. Ama bunların hepsi içsel e, alınan kararlar, içsel nedenler. Ama dışarıdaki jeopolitik e, risklere karşı kırgın, e, kırılganlığımız halen devam ediyor. Dışarıdaki e, farklı siyasi dış politika tarafındaki gerilimlere karşı kırılganlığımız halen devam ediyor. Ve dolayısıyla da bu kırılganlığımız devam ettiği süreç içerisinde yine e, içsel nedenlere odaklı bir Türk lirasındaki değer artış sürecini ben biraz gecikmeli olacağını şahsen düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yüzde kırk bir faiz oranı var karşımızda. Yine kırk lira seviyesinde iki bin yirmi dört yılında bir dolar kuru karşımızda olabilir. E, ve dolayısıyla da enflasyon tarafında da yüzde kırk civarında bir geri çekilme olabilir. E, böyle bir e, düzen oluşturabilirler diye düşünüyorum.